Düzce Belediyesi ve Ekonomi Gazetesi'nin işbirliğiyle düzenlediği, önemli isimlerin panelist olarak katıldığı Tasarımdan Ticarete Ahşap Zirvesi programı sona erdi. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü ev sahipliğinde gerçekleştirilen zirveye Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı İbrahim Canpolat, Düzce Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Nurettin Karslıoğlu, ilçe belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, paydaş temsilcileri, belediye başkan yardımcıları ve basın mensupları katılım sağladı.
Yani ağaç ve bunu levhaya çevirdiğimizde de bu şey devam ediyor, depolama işi. Dolayısıyla biz ne kadar çok ormanlarımızı geliştireceğiz, bunları keseceğiz, levhaya döndüreceğiz, tekrar dikeceğiz sürdürülebilir şekilde. O zaman bütün dünyanın aslında tek kurtuluşu bu.
Öncelikle bizden önceki oturumlarda e, konuşmacı olarak ve moderatör olarak görev yapan arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Ben konuşmacılarımıza şunu soracağım. Bu yapılan değerlendirmeler, konuşmalar neticesinde sizlerin Düzce projesine bakış açınızı, sizlerin yorumlarınızı e, rica edeceğim.
Kaplama üretiminin, ahşap kaplama üretiminin yüzde sekseni Düzce'de yapılıyor. Masif panel üretiminin yüzde elliden fazlası Düzce'de yapılıyor. Kereste üretiminde de kurutma kapasitesi açısından, kaliteli üretim açısından yanına gelebilecek, yarısı olabilecek, üçte biri olabilecek, dörtte biri olabilecek bir il daha yok. Yani kaliteli bir ahşap mobilya yapılacaksa zaten Türkiye'nin her yerine mallar buradan gidiyor. Biraz da bu yüksek kaliteli mobilya üretenlerle, hani M D F L M, Suntalam dışında ahşaptan işte oyuncakçılar olabilir. Bunlarla desteklemek burayı bir cazibe merkezi haline getirebilir. Yani harika bir proje Düzce için, hiç konuşulacak bir şey yok. Düzce bu işin yapılacağı yer, doğru bir yer.
Aslında bu ön tasarım yaparken de biz konuştuk mobilyacılarla. Hocam bu modüler. Mesela bir metrekare istiyorsanız bir metrekare, iki bin istiyorsanız iki tane bir metrekare, dört bin, dört tane bir metrekare gibi e, bu yani modüler bir yapılanma olacak.
Bölgemiz kaliteli ağaç üretiminde çok önde. Bu kadar büyük bir orman varlığı içerisinde bir ağaç türü veya birkaç ağaç türü var ki bunlar e, sanayiye çok büyük katma değerler sağlayabiliyorlar. Bu sürdürülebilirlik açısından gelecek nesillerimize bırakacağımız en büyük kaynaklardan biri olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bu toplantıdaki konuşmaları kaydettik. Bu konuşmalardan bir rapor ortaya çıkacak, yazılı bir rapor. Çünkü konuşulanlar unutulabilir. Ee, diğer konuşmalar da çok kıymetli, çok değerli. Bunları bir kitap haline getireceğiz. Bu tabii aslında e, bu konuya bir giriş mahiyetindeki ilk toplantımız. Evet, bunun bir geçmişi var ama bundan sonra bu çalışmamızı daha da detaylandıracağız. En ince e, Ayrıntısına kadar detaylandıracağız. Ee, değerli arkadaşlar, bizim çalışma yöntemimiz, biz asla üstünkörü bir iş yapmayız. Her şey belli olur. O yüzden bizim işlerimizin planlama süreci biraz uzun sürer ama planlandıktan sonra aksaksız yürür. Yürümeye devam eder. O yüzden ben e, Hakan Bey'e, e, Vahap Bey'e ve Şeref Bey'e e, ve diğer bütün e, konuşmacı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, tasarımcı arkadaşımız demişti ki, ya dedi ben konuşuyorum ama bu salondan belki bir kişi e, anlayacak, belki bir kişi buna sahiplenecek. Hiçbir şey yapmayın. Hiç yani e, gönlünüzde bir şey kalmasın. Bu salondan bir arkadaşınız bunu sahiplenecek. Merak etmeyin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.